Küllerinden yeniden doğan bir milletin hikayesi bu. Yorgun, aç ama inançla dolu kalpler vatan uğruna bir araya geldi. Bu topraklarda sadece bir ordu değil, bir millet ayağa kalktı. Bir avuç ekmekle, bir damla umutla ama sonsuz cesaretle savaşanları unutma. Şimdi bu emaneti taşıyan sensin. Kalbinde o ateşi hisset. Aklında o ilkeleri yaşat. Cumhuriyet bir armağan değil, her gün yeniden kazanılan bir onurdur. Unutma. Sonsuza dek atamızın izinde Cumhuriyetle yaşa.
En büyük bayramdır. Kutlu olsun.